Bütün arkadaşlarımıza selam arkadaşlar.
Kızların Geldiğinde konuşmalar var, şeyler var.
Bugün gemi savaşları oynayacağız. Bu arada öğretmen olan anneniz babanız varsa öğretmenler gününüz kutlu olsun diyorum.
İdari anlamda öğretmen anlamda çok olmak gerekiyor. Çünkü herkes işini biliyor zaten.
yirmi dört Kasım benim annem müdür yardımcısı ve ben de onunkini kutladım. Herkesinkini kutlamak istiyorum. Sizinkiler de kutlu olsun.
Yani bir de şey olmayınca bizim mesela zaten
Hep böyle. Uy, nasıl vurdum lan? Bir dakika, ben buradan geçmem lazım. Hiç yapacağım, evet. Buradan bedava geçebiliyoruz.
Yani ilkokulda insanlar daha çok Mesela o benim ilkokulda da görevlendirir, görevlendirdi müdür.
Şöyle. Ay, mavi bitti. Bir dakika. Biz kazandık. Dur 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 dur.
Ben şimdi biliyorsun kurslarından falan şeyler ek ders alırsın oldu.
Buradan. Bekle, ben gemiyle saldırıya geçeceğim beyler. Yes, sarı takım kazandı oğlum.
Benim bir şeyden haberim yok ama beni de her yere dahil ediyorlar ve beni hiçbir evrak işini yapmıyorlar.
Çekilin lan. Çekilin lan. Vallahi sıkarım. E,
O müdür yardımcısı yapıyor.
şunu adam sandım. Şu dolar şeyini adam sandım. O kadar korktum.
Tabii. Yani şey yapmıyorlar.
Hemen benim.
E, şey oluyor sürekli kollayıp duruyorlar.
Öldüler diye sinirim bozuldu. Evet.
Yani ikisi de iyi Allah'a şükür. Hani o konuda rahat
Oy, şimdi ben şuradan gidip bekle, kırmızıya nişan alın.
ediyorum.
Kırmızı bize nişan almıştı. Nişan alın. Oğlum ortayı kırdılar ya.
Yani ben de diğer böyle bütün ailelerde gibi o ek dersleri maaşları yapıyor.
Ortayı kırdılar.
Ama benim müdür müdür çok yani beş
Arkadaşlar sarıya saldıracağız tabii ki. Sarı Galatasaray'ın sarısı. Yani Galatasaraylılar için özür diliyorum.
özel günlerin hepsi bende.
Niye? Çünkü herkes kendi takımıyla dalga geçiyor.
Öğretmen şey hani yardımcı biliyor.
Bana da Bursasporluyum diye ezik diyorlar.
Herkes yapamıyor.
Ondan çok sinirim bozuyor. Lütfen öyle şeyler şeyler demeyin.
Yani çok
Ben bazen yanlışlıkla diyorum.
Yengem ne yapıyor?
Bana diyorlar, ben de onlara diyorum. Yani çok demiyorum bazen.
Öğretmenler gününde bulaşık mı yıkattı?
Oğlum bir, bir dakika, bak bak. Sen kime saldırıyorsun bakayım?
Bizim müdür yardımcısı arkadaşı eşinin oğlu da öğretmen.
Vallahi nerede kafadan çatladım. Kaçın. Oğlum çocuğu çok komik vurdum lan.
Öğretmen, bizim müdür yardımcısının karısı da öğretmen.
Aa, kaçın lan.
Artık diyorum senin bana hediye alman lazım.
Bekle dur.
Hocam bir çiçek altı yüz lira olmuş diyor, alamam diyor.
İşte bu kadar. Bekle, nerede doğdu?
Gerçekten günde öğretmenlere çok çiçek geldi.
Bekle, nerede lan? Nerede doğdu oğlum?
Sen zaten bu çiçeği sevmezsin.
Nerede doğdu lan?
Ben saksıları al evde böyle.
Ha, burada.
Sen diyorum ki idarecisin artık.
Vuramadım, eyvah. At şu bombayı.
Bana hediye alman lazım. Sen olmaz.
Eyvah geliyor. Kendi yerine patlatıyor. Ne kadar garip.
Evet, valla şey okulda başka bir öğretmen arkadaş karısına cumhuriyet almış, tamam mı?
Uy. Bir dakika, şurayı bir harcayalım. Bombayı at. Kaçın.
Şey diyor ki hocam doğum günü vallahi sürpriz olarak verdim.
Patladı orada. Şimdi bir şu doğma yerlerini patlatmamız lazım. Ve gemiyi yok etmemiz.
Tamam hocam diyor.
Mesela şurayı yok edelim. Doğmasınlar.
İyi yapacaklar yok.
Şurayı da kır. Oh, oh no.
Ben okuldan geldim, ben daha yemek yapıyorum da bizimki
No. Altınlarını çal. Sinirim bozuldu, düştüm.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Şuraya sopayı koy. Tamam.
Yok şey değil bu şey okulda ben de toparlandım.
Uy. Bedava merdiven. Bak kırmızılar saldırmaya geliyor. Au, lan nasıl düştüm ben orada? Bak bak.
Çal çal oyna öğretmenler, veliler, işte çiçek Çok güzel.
Sarılı orada.
Çok yoğun.
Selamun aleyküm. Oy, yakındı. Arkadaşlar ben A F K duruşu alıyorum. Arkadaşlar bir dakika, ben yanlışlıkla fotoğraf. Arkadaşlar ben A F K duruşu alıyorum. iki dakikaya geliyorum. Arkadaşlar geri döndüm. Şey oldu.
Dedim birinci yıla doğru dedim.
Annem önemli bir soru sormam lazımdı ki çıkmamı engelledi biri.
Şey, hani şeyim yok arkadaş
Mavi miydi o, sarı mıydı, yeşil? Sarı. Bir dakika, ben kendi takımımdayım.
abi bana bu lazım.
Bakayım.
O bana onu veriyor, o bana
Ben sarıdaydım en son. Nasıl öldüm? A F K duruşu yaparken öldüm herhalde.
şeye karışmıyoruz yani. İlkokul, ortaokul daha altı
Şöyle bir sarıya baskı yapalım. Girdim. Selamünaleyküm herkese diyoruz önce. Bir dakika, ben nasıl çıktım? Buradan zıpladım çıktım. Allah'ım.
Şimdi yani şimdi Harezmi başlıyor.
Eyvah kaçın.
Sen görev aldın mı Ahmet abi Harezmi?
Anam anam anam. Oğlum ölüyorum.
Şimdi e,
Yok yok olmaz. Eyvah yok oluyor, tamam çıktım. Bak şimdi iyi izle tak. Kaç. Run. Run run.
sorumlu.
Ne oldu? Maçı kim kazandı da bu? Arkadaşlar otomatik zıplıyor. Lan. Bir dakika, resetlemem lazım. Aa, en sevdiğim renk geldi.
Sana karışık zaten.
Helal be. Evet, ben buradan çıkamadığım için. Ha. Saldırmayın lan. Ben ortayı kırayım yoksa herkes geliyor. Kıranı yemin ederim döverim. Anam. Çocuk gemiyle geliyor.
Oo, peki, peki. Bir daha fazla gidebilir belki.
Koşun. Sarıya vuracağım ben. Evet, sarıya nişan aldım. Çok. Anam anam vurun. Ya öldüm ya.
Arası
Nasıl öldüm ben?
yok.
Oğlum sa hmm. Hem ayıp. Ayıp ayıp. Git oğlum. Şunun gemisini yok edeyim. Kırmızılara yakın adamlar bize sataşıyor. Alın lan. Ay yeşil gitmiş bir tane. Kapıyı kırın. Bak şimdi. Selamun aleyküm. Uy. Tam isabet.
Dört olunca bir de artık burada
Bir dakika. <laughs> Buradan şakacı gibi sarıya saldırayım mı? Her iki takıma da tam headshot.
Burada okursan mı? Öyle değil.
Hayırdır sen? Bir dakika, vuramadım. Hayırdır kardeşim sen?
Bir dakika. Bu niye düşmüyor? Düşecek can. Bak şimdi. Bir, iki, puf. Aynı anda iki tane mermi patlatmak öl ölüm. Ölümdür. Ana! Ya ben niye ölüyorum?
Şeyde yirmi yılını dolduran
Abi bir dakika, burar, bir dakika ben buradan maviye saldırabilirim. Hem de çok yakın. Bak şimdi. Bir dakika öyle değil.
zaten uzman oldukları için müdür diyor ki baş öğretmen olacağım, baş öğretmen olacağım ben programını diyor.
Şimdi. Bir, iki, üç. Ana! Nerede? Aha. Elendik mi? Bana ne, ben devam edeceğim. Al. Kırıyorum. Yok ediyorum burayı.
Hatta
Yok edeceğim.
ha bir sınav yapıyorlar. yirmi yıllık öğretmenin işe iş alamayacağı bir sınav değil ki. O da insanları şey yapıyor.
Kırıyorum. Red de gitti. Maviyle sarı kaldı. Mavi. Bak sarılar saldırmaya gidiyor. Ha siyahlar geliyor. Siyahlıyı vuralım. Merhaba. Ben inemiyorum. Burada kaldım.
Yılını dolduran öğretmen sadece zaten yirmi doldurabilir. sekiz dolduğunda.
Arkadaşlar bir dakika. Şuraya bir duralım. Anam. Uy. Anam koş. Koş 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 koş.
Hani ben tam doldurduğumda tanımıyorum.
Oy yakınım. Saldırın. Ateş. Ateş. Nerede ateş?
Şey, ben fark etmedim, bir doldurunca
Ateş. Ana kaç. Ana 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 ana. Öldüm. Tek hamlede öldüm. Ben neredeyim?
Halamla da konuştuk, halam
Bu ağaç çok kötü. O yüzden patladı.
Halam birkaç sene oldu ve vallahi on sene
Bomba. Bazukayla nişan alıyorum. Burada bir ağaç yok.
sevgili.
Ve ben oraya gitmenin yolunu bulacağım. Niye?
Vallahi hala Ama çok hızlı geçmiyor mu Ahmet abi ya?
Çünkü orada ağaç yok.
Sizin kaç oldu?
Anam eyvah. Öldüm. Yeter, ben gemiyle saldırmaya gidiyorum. Bakalım hangi renk gelecek? Siyah. Nişan alın. Ateş. Bir dakika, biz sarılara nişan alalım. Ateş.
Şey ya
Merhaba dostlar. Selamun aleyküm. Merhaba, ben siyah değilim. Ben öyle kara değilim. Bence... Ne oldu lan? Arkadaşlar uçtum. <laughs> Aa, burada bir gidiş varmış.
ben şey
Şuraya bir kapı koyayım da gideyim.
biliyor musun? Bizimkiler sene aynı okulda.
Bak şimdi denize doğru. Denizden ayrı gidiyorum. Bak bekle.
Ya bir kendi yerimde hissediyordum.
Bak bir şey aklıma geldi. Eyvah.
Çok garip oluyor hocam.
Bak öyle değil. Lan bir ana. Bir dakika, bu kalayla aklıma bir şey geldi. Bak şu bu at kafasına benziyor. Bir dakika olmadı ya. Sarı takım kazandı.
Ya bir dur be. Kaydırak yapacaktım, amacım oydu ya.
Bizim rehber öğretmen diyor ki ben bir ay dört yıl çalışırsın.
Bu, bu çocuk benim sinirimi bozmuştu. O yüzden bunu yok edeceğim.
Sonra sen diyeceğim, on dört başka yerlerde.
Abi bir dakika, ben sarı olacağım. Bak şimdi sarı olacağım. Bak şimdi.
Ben de değiştiriyorum.
Sa sarı olacağım.
Yoksa diyor ben dedim hasta oluyorum ben diyor.
Bak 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 bak. Aa, arkadaşım girdi oyuna.
Ben benim dördüncü yılım falan çalışıyorum. İlk sekiz sene çalıştım ama bir daha çalışılmam diyor.
Hangi renksin diyeceğim.
Haydi size konuya çok selam söyle yengene falan. Görüşürüz abi.
Hangi
Hadi
renksin? Hangi renksin? Emre Jano nerede ya? Bir dakika, orada mavi takımındaylar. Oğlum, sen kimsin? Ha, Emre Jano girdi mi? Ha, çıkmış oyundan. Çıkmış girmiş. Çıkmış girmiş. Şuradan biz. Oy, tam camdan vurdum. Vur. Bir dakika, tam, tam camdan vurmadım ama çok güzel vurdum. Lan niye yok ettiniz? Aha, yaşıyorum. Nişan alın. Eyvah. Hayır, ölmeyeceğim. Ben burada kaldım ama. Şuraya bir sopa atamadım. Ya neden yok ediyorsun? Abi bir dakika, ben kırmızı oldum. Şimdi benim zamanım. Kendi tokum. Uy, tek hamlede bin tane. Bak bak. Oraya, oraya giren ölür. Oo, tam, tam on ikiden vuruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize hepinize görüşürüz diyorum ve tekrardan öğretmenler gününüzü kutluyorum. Bay bay.